Merhaba arkadaşlar. Öncelikle burası Eskişehir Hatboyu yapılan park. Parkı biliyorsunuz genelde. Şimdi ben size bir video çekimi göstereceğim. Bakın. Evet, gördünüz mü? Bu iki bin on yılında yapılan inşaat sırasında Bizanslılardan kalan ray koruma altına aldı devlet. Yani belediye koruma altına aldı. Ama camları berbat durumda. Bakın. Bakın, görebiliyorsunuz mu? Bizanslılardan kalan. Bu da köpek. Walter. Walter, ne yapıyorsun? Evet, maalesef sıçıyor.